ByTRMods kanalından herkese selamlar dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün size Warp nasıl kurulur bunu göstereceğim. Bundan önceki videomda D N S ayarlarını göstermiştim ama şunu söyleyebilirim. An itibariyle artık D N S'ler de çalışmıyor. Bunlar için de herhalde galiba bir engelleme veya bir erişim yasağı geldi. Çünkü, e, daha bir saat öncesine kadar D N S ile bağlanan ben şu an D N S ile giremiyorum. Onu da göstereyim hemen size. Hani belki sizde çalışabilir ama ben de artık D N S'ler çalışmıyor. Büyük ihtimal sizde de çalışmayacaktır. Şu an için, e, sadece iki yol kaldı. Bunlardan biri, e, şöyle göstereyim. Benim şu an D N S'ler yazılı. Buradan Google'a geliyorum. Discord'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi artık buna da girmiyor. Normal şartlarda dediğim gibi ben D N S ile bağlanıyordum. Artık girmiyor. Burayı da kapatıyorum. Bunu da artık eski haline getirebiliriz. Şu an önümüzde sadece iki yol kaldı. Biri Warp, diğeri de V P N. Ee, V P N'leri önermem bir taraftan. Hani V P N kullanabilirsiniz ama oyun oynayan biriyseniz ping yiyebilirsiniz. Bu yüzden, e, Warp'ı önerebilirim. Warp, e, daha önce kurmadığım için oyunlarda herhangi bir ping sorunu olur mu onu bilmiyorum. Ama, e, Warp'ın mantığı D N S ile aynı olduğu için yani herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Daha fazla sözü de uzatmak istemiyorum. Şimdi size indirme ve kurulum işlemini göstereceğim. Videoyu atlamadan beni güzelce izleyin. Google sekmemizi açtıktan sonra buraya Warp yazıyoruz. Warp bir nokta bir nokta bir ya veya direkt Warp yazsanız da çıkıyor zaten. O N nokta com'a geliyorsunuz. Buradan Windows'u seçiyorsunuz. Nereye indirecekseniz orayı seçeceksiniz işte. Ben zaten indirmiştim. Buradan şu şekilde bir kurulum sihirbazı gelecek. Buradan next yapıyorsunuz. Install yapıyorsunuz. Evet yapıyorsunuz. Ve burada kurulmasını bekliyoruz. Kurulum işlemimiz bitti. Buradan finish yapıyoruz. Bu aşağı tarafa gördüğünüz gibi buraya geliyor. Buradan tıkladığımız zaman Warp nedir diye, e, burada size ne olduğunu anlatıyor. Buradan kabul ediyoruz sözleşmeyi. Sadece yapmanız gereken tek şey burayı açmak. İnanın ben de şu an ilk kez kuruyorum. Normalde ben D N S kullanıyordum. D N S'ler de artık erişim, e, D N S'ler de artık çalışmadığı için bilgisayar açılınca otomatik olarak kendi, e, bu şekilde aktif oluyor mu olmuyor mu onu bilmiyorum. Ama eğer aktif olmuyorsa da buraya gelip dediğim gibi buradan, e, bağlantıya yapabilirsiniz. Şimdi bir daha deneyelim bakalım giriyor mu Discord'a. Gördüğünüz gibi girdi. Yani bu ülkede, e, yarın ne olacağını bilmediğimiz için şu an Warp'la girebilirsiniz ama V P N'lere büyük ihtimalle hiçbir zaman yasak gelemeyecek. Çünkü her V P N ayrı bir mantıkla çalışıyor. Yani hepsini tek tek yasaklayamazlar. Bugün D N S'ler misal hep aynı mantıkla çalıştığı için tek bir yolu tıkladığınız zaman bütün D N S'leri kapatmış oluyorsunuz. Dediğim gibi Warp, e, D N S mantığında olduğu için belki Warp'ta da aynı şekilde engel gelebilir ama yani güvenilir V P N bulabilirsiniz. Kullanın. E, reklamsız olanlarından tavsiye edebilirim. Daha fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi alemlerin en yücesi olan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.